Uzman Doktor Adnan Barlak, biyokimya uzmanı. Sağlıklı toplum oluşturmak için sağlıklı bireyler yetiştirmek zorundayız. Sağlıklı bireyler oluşması için evlenen kişilerin mutlaka evlilikten önce kalıtsal hastalıkların tanısını kendilerine koyup ona göre evlenmeleri gerekmektedir. Hamilelik sırasında bir dizi tarama testi yapılarak hamilelikte doğacak çocuğun sağlıklı olması sağlanır. Doğan çocuk bir birey olduğu için bireylerin tüm vücut organlarının normal yaşaması yaşam süresi boyunca aktivitelerini kaybederek devam eder. Bu aktivitelerini gerek ortamın koşulları gerekse aldığımız ilaçların etkisinden kaynaklandığını söyleyebilir. Bu nedenle en çabuk etkilenen vücut organlarından böbrek ve karaciğerin mutlaka tahlillerle incelenmesi uygundur. Karaciğer fonksiyonu olarak ALT, AST, böbrek fonksiyonu olarak üre kreatinin testleri primer olarak seçilmelidir. Bunların dışında vücutta önemli tetikleyici, hormon dengelerini sağlayan tiroid hormonları son derece önemlidir. Bunların ölçülmesiyle vücuttaki dengenin ne boyutta olduğu anlaşılır. Bunun dışında enfeksiyon hastalıkları, kanser gibi bir dizi birbirinden uzak olmasına rağmen aradaki birkaç hastalığın, örneğin romatizmanın da incelenmesinde C-reaktif protein primer seçilmiş bir belirteçtir. Mutlaka sağlıklı yaşamanız için kendinizi zaman aralıkları ile kontrol etmeniz ve sağlıklı olmanızı sağlamanız gereklidir. Sağlıklı toplumda sağlıklı yaşam dileğiyle.